Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant arka planı nasıl değiştirebileceğinizi göstereceğim. Yani ben Valorant'a giremeyeceğim. Çünkü girince video kapanıyor. O yüzden sizlere böyle böyle göstereceğim. İlk önce geliyorsunuz buradan. Valorant hesabınızı giriş yapıyorsunuz ama oynaya basmıyorsunuz. Geliyorsunuz buradan, en altta böyle dosya şeyi var. Onu tıklıyorsunuz. Oradan bu bilgisayar, yerel disk, Riot Games, Valorant, Live, Shooter Game, Content, Movies ve menü dedikten sonra böyle bir şey karşılıyor. Şimdi burada bir şey yazıyor değil mi? Ben bunu yaptığım için şunu hemen kopyalayacağım. Şuraya yapıştıracağım, unutmamak için kalsın burada. Sonra şurayı kapat. Yani sonra geldikten sonra bakın. Normalde siz geldiğinizde, tamam mı? Bunun adı böyle olacak. Böyle değil mi? Tam hepsi böyle olacak. Önce buraya geliyorsunuz, buradan yeniden adlandır diyorsunuz. Bak burada 11 10 tamam mı? Ben onu Google yazdım unutmamak için. Siliyorum ve nokta koyuyorum. Sadece nokta. Sonra geliyorum burada indirenleri yapacağım video seçiyorum. Mesela ben bu video yapacağım, tamam mı? Bu böyle. Hatta başka bir şey de seçebilirim. Ne olsun? Tamam, bu olsun. Bunu yapacağım. Üstüne geliyorum. Buradan kopyalayı tıkladım. Kopyaladıktan sonra aynı şeyleri tekrar yapacağım. Riot Games, Valorant, Live, Shooter Game, Content, Movies, Menü dedikten sonra yine buraya geliyorsunuz. Sonra buraya sağ tıklıyorsunuz, yapıştır diyorsunuz. Yapıştırdınız ya. Sonra geliyorsunuz, bunu yeniden adlandır diyorsunuz ve siliyorsunuz. Ya burada kopyaladığımız ismi aynen buraya giriyorsunuz. Şöyle. Yeniden adlandır, siliyorsunuz, yapıyorsunuz ya. Bitti. Sonra Valorant'a buradan tıklıyorsunuz. Ben giremiyorum çünkü girdikten sonra video kesildiği için giremiyorum. Ama işe yarıyor. Yani ben kopyalayıp yaptım. Sonra yanlış bir şey oluyor ve bu video buraya girdikten sonra ana menü var ya. Ana menüde video olarak karşılıyor. Oluyor yani. Yani deneyin. Oluyor. Ben giremiyorum ama siz denedikten sonra olacaktır. Bu benden daha fazla bir şey beklerseniz yazabilirsiniz. Yani göstermemi istediğiniz. İyi, iyi günler. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay.